Zeynep. Canım. Zeynep. İyi misin tatlım?
Çıkın dışarı.
Abla.
Çıkın. Ya çıksanıza dışarı.
Ne olduğunu söylemeden hiçbir yere gitmiyoruz abla.
Zeynep anlatsana, ne oldu?
Fatih'e sen Selim'in babası değilsin. Selim'in babası Ertan. Sen bu yalanın bir ortağısın sadece dedim.
Ne?
Sen ne diyorsun ya?
Zeynep sen bunu nasıl yaparsın? Nasıl söylersin? Bunun Fatih'i ne kadar üzeceğini hiç düşünmedin mi sen ya?
Yani sen Selim'i de senin de öyle bırakıp giden adamı oğluna baba mı yaptın? Hem de eniştemin sizin için o kadar yaptığı şeyden sonra.
Ya sen hiç düşünmedin mi Fatih'in bunu ne kadar üzebileceğini? Fatih bunu hiç hak etmemişti Zeynep. Hem de hiç.
Ya sizin umurunuzda olan tek şey Fatih mi acaba? Ha? Kimse benim ne hissettiğimi, ne düşündüğümü umursuyor mu acaba?
Abla bak.
Ben neler yaşadım biliyor musunuz siz? Ha?
Zeynep. Canım biz seni umursadığımız için buradayız güzelim.
O zaman bana hesap sormayın. Tamam mı?
Yok öyle bir dünya canım benim. Kusura bakma. Evet biz hesap soracağız. Sen de gerekiyorsa vereceksin. Ne var bunda? Ben sizi bir arada tutmak için neler çektim be? Ha? Ya bu çocuk? Ha? En başından beri Fehmi amcadan ayrı, reis babamdan ayrı neler çekti Zeynep? Ne kadar çabuk unuttun sen bunları. Zeynep biz neye katlanıyorsak senin için katlanıyoruz. Fatih için katlanıyoruz evet.
Fatih sen kimin arkadaşısın ya? Ha? Sen benim arkadaşım değil miydin ya? Sen kimin yanındasın? Söylesene bana.
Kusura bakmayacaksın ama ben haklı olanın yanındayım Zeynep.
İyi. Git. Hadi git haklı olanın yanına git hadi.
Bak Zeynep'ciğim.
Ne Zeynep? Git bu evden.
Bak giderim.
Git.
Fadik dur bir. Abla bir sakin ol ya.
Sen de Orhan git.
Abla ne diyorsun ya?
Ya ne abla yapma git diyorum ya. Duymak istemiyorum sesini, yüzünü görmek istemiyorum. Çık şu odadan.
Hakikaten ayıp ediyorsun.
Çık şu odadan.
Ayıp ediyorsun abla. Karışma ya.